Adnan Bey, siz evlat sahibi değilsiniz. Belki o duyguyu evlat sahibi olan gibi tartamayabilirsiniz, düşünemeyebilirsiniz ama yani sizin bir kız evladınız olsa, o evladınız sizden kopsa ve gitse, sizinle çok uzun zaman içinde konuşmasa, görüşmese, siz bundan rahatsızlık duymaz mısınız?
Evet. Evet. Tabii ki duyulur. Tabii ki yani bu, yani ben onda anormal bir şey karşılamıyorum. Mesela ben Ceylan'ın babasını seyrettim televizyonda. Ya, acayip rahatsız oldum. Yani çok rahatsız oldum. Yani hiç istemediğim bir durum. Yani çok acıdım ve çok şefkat duydum. Yani çok şiddetli şefkat duygularım kabardı. Hiç hoşlanacağım bir şey de değil. Ve bu durumların olmasını hiç istemiyorum. İstemem de yani mutlu olsun adam cihaz niçin yani sevinsin, kızını bağrına bassın.
Ama basamıyor, göremiyor.
Evet.
11,5 aydır Feridun Özgür kızını görmemiş. Annesi üzüntüsünden kanser olmuş.
Ama şimdi kanserin nedeni yok Çernobil'dir, yok işte <laughs> Bilim Araştırma Vakfı'dır.
Üzüntü de bir faktördür.
<laughs>
Üzüntü de bir faktördür.
Yok, o Allah'ın takdiri, kaderde olan bir şey. Ceylan'ın bir arkadaşlarımla tanıştığı dönemden çok önce başlayan bir hastalık bu. Alakası yok. Yani ondan ona alakası yok. Çok zorlama ve bilimsel olmayan bir izah. Çok mantıksız. Fakat tabii bir üzüntü duyduklarını gördüm. Yani hakikaten de çok müteessir oldum. Hiç hoşlanmadım öyle bir şeyden. Beraber olmaları için, mutlu olmaları için ben elimden geleni yaptım yani. Söyledim, arkadaşlarıma söyledim, haber gönderdim, rica ettim.
Ne yaptın?
Yani bu şekilde bu durumlar olmasın, ailesinin durum arası iyi olsun diye haber gönderdim. Ama hakikaten bir kaçırma olayına benzer bir şeyler olmuş gibi görünüyor. Herhalde biraz da ürkütmüşler keratayı biraz. O ürkütme giderse karşılıklı anlayışla, sevgiyle aynı şey devam eder gibi görünüyor. Yani
Siz kaçırılma olayının gerçekliğine inandınız mı?
o gerçek tabii, yani onun gerçek olduğunu biliyorum. Ama bir baba olarak tabii oradaki konuşmalarını kınamıyorum. Fakat ifadelerin doğru olmadığını biliyorum yani.
Peki kaçırılma olayıyla ilgili benim kafama takılan, aslında yayında da sormayı düşündüğüm ama unuttuğum bir olayı söyleyeyim. Şimdi Ceylan Özgür kaçırılıyor, kendi ifadesiyle anlatıyor. Sonunda da evden çıkıyor bir şekilde, gidiyor bir yerden Yuma Babuna'yı arıyor. Ve sonra tekrar eve dönüyor. Şimdi kaçırılan kişinin duygusu ve psikolojisi onu kaçıran kişilerden uzaklaşmak değil midir?
Evet.
Yani o haberi verdikten sonra niçin tekrar kendisini kaçırdığını iddia ettiği kişilerin yanına geliyor?
Şimdi bundan doğal ne olabilir? Beni de kaçırsalar gider haber veririm ve kaçıran kişilerin yanına dönerim.
Sonra da kaçıran kişiler için
Tabii polisin gelmesini beklerim. Ya başka türlü nasıl olabilir, ne yapabilir?
hem ölüm korkusundan söz ediyor, yani silahlı kişilerden söz ediyor.
Ama silah gerçekten var, bu doğru.
Yani çocuğun orada bir şoka girdiği, hakikaten kaçırma olayı oldu doğru. Yani olay baştan sona doğru anlattıkları.
Peki bir baba bir evladı niçin kaçırmak istesin Adnan Bey?
İyi niyetle yapmış. Yani ben ona bir şey demiyorum. Acıdım ben o insana. Yani mesela anlattıkları doğru değil. Televizyonda bütün anlattıklarının yani büyük bölümü, yani %80'i doğru değil biliyorum. Ama babalık şefkatine, evet anlatılanlardan biliyorum.
Nereden biliyorsunuz? Yani anlattılar da biliyorsunuz herhalde.
%80'i doğru değil ama babalık şefkatine yaptığı için çok acıdım. Yani çok yetenekli anlatıyor. Çok candan anlatıyor. Yani hakikaten inandırıcı bir üslupla anlatıyor. Ama iyi niyetle yaptığı için bu çok normal. Yani bana normal geldi. Yani şey olmadı.
Peki bu o babanın gözyaşlarından kendinizi sorumlu tutuyor musunuz?
Evet. Benim etkim söylemek orada biraz zorlama olur. Yani çünkü benden alakası olan bir şey değil.
Niçin? Yani Ceylan Özgül sizinle birlikte olan arkadaşlarınız arasında değil mi?
Yani ama tamam da yani ben ne o kaçırma olayını teşvik ettim, ne de kaçırmadan sonraki olayları teşvik ettim. Yani ben bu benim hiçbir şekilde işime gelmeyeceğini herkes bilir bunu. Yani bu tip olaylar beni niçin mutlu etsin?
Yani Ceylan Özgül sizin yanınızda olmasaydı ailesinin yanında yaşıyor olacak, hayatını orada devam ettiriyor olacak.
Evet. Ama bir insanın özgür bırakılması lazım. Yani sevdiği arkadaşlarına beraber olmak isteyebilir, konuşmak isteyebilir. Yani fikir olarak, düşünce olarak sevdiklerinden beraber olmak isteyebilir. Bu çok normal.
O ailesinden kopmasını gerektirir mi?
Hayır, ailesinden kopmuş değil. Annesini ziyarete gittiğinde zaten kaçırılmış.
Ama baba 11, 11,5 aydır kızını hiç görmediğini söylüyor.
Bir küskünlük olabilir aralarında, dargınlık olabilir. Yani onlar çok kolay karşılıklı şefkatle, sevgiyle hallolur. Mesela şu anki babasının üslubu çok güzel. Çok sevgi dolu. Çok hoş bir üslubu var. Yani bu üslubu devam ederse niçin görüşmek istemesin? Görüşür diye düşünüyorum.
Peki babasını bizim yayından sonra telefonla aramış. Baba seninle görüşmek istiyorum, seni seviyorum demiş.
Evet. Evet, çok güzel. Evet, ben duydum. Evet.
Siz mi söylediniz bunu kendisi?
Ben teşvik etmiştim. Yani böyle aile arasında böyle şeyler olmaz. Yani söyleyin diye söylemiştim. Yani adamcağız hakikaten çok müteessir olmuş. Çok yazık yani insan acıyor hakikaten. Çok şefkat duydum. Fakat yani oradaki o candan üslubu, yani gerçekten yaşıyormuş gibi anlatması falan. Ayrıca ben de bir sempati de uyandırdı. Yani tabii ben yalanı sevmem. Yani çok çirkin bir şey ama yani iyi niyetle yaptığı için içinde bir öfke oluşmadı. Yani bir şey antipatik görmedim.
Peki o babanın gözyaşlarının toplumda size karşı kin ve nefret oluşturduğunun farkında mısınız?
Zaten amaç o amaçla yapılıyor. Yani o baba o yüzden tahrik ediliyor. O yüzden teşvik ediliyor. Yani
Yani o ağlayan baba rol mü yapıyor Adnan Bey?
şimdi yok rol yaptıkları rol mü değil mi onu bilemem ama iyi niyetle yaptığını biliyorum. Ama anlattıkları doğru değil, onu biliyorum. Rol de olabilir. Yani illa roldür demiyorum. Rol de olabilir. Ama amaç güzel amaç. Yani çocuğuna duyduğu sevgiden kaynaklanan bir şey bu. Yani bence bir anlamda legal yani.